Bugün neredeyim? Bugün kafanın içerisindeyim. Sizinle beraber sınava uzun bir süre varken sizler nasıl bir kişiliğe sahipsiniz? Gelin beraber bakalım. Bugün ama rolleri değişeceğiz. Bugün öğrenci ben olacağım. İsmail Hocan olacak. Münevver Hocan olacak. Gamze Hocan olacak. Hep beraber sizin aklınızdan geçenleri okumaya çalışacağız.
Oo, oo, daha çok var sınava. Kardeşim nedir bu telaş ya? Arkadaşlarım şimdiden çözüyormuş. Boş ver. Ben son 2 ayda öyle bir bastırırım ki. Hem kendimi tanıyorum ya. Ben baskı altında çok güzel çalışırım. Bir gün 8 saat çalışırım. Diğer gün dinlenirim, yatarım full böyle. Bugün oyun oynarım. Yarın ama kesin başlarım. Hatta kendime söz veriyorum ya ben. Ben yarın başlıyorum. Ama şöyle bir gezeyim de bir turlayayım şu dışarıyı be.
Şöyle düşün. Ben zekiyim. Hocalarım da diyor zaten. Çalışsan yaparsın. Demek ki mesele çalışmakta. Çalışmaya başladığım anda yükselirim. O yüzden acele etmeme gerek yok. Şimdi biraz oyun oynarım. Biraz telefonla takılırım. Ne olacak ki? Daha çok var sınava. Hem zaten sınav dünyanın sonu değil ki. Olmazsa başka liseye giderim. Hayat bitmiyor ki. Ama tabii ki ben yapacağım. Kazanacağım. Ben istersem yaparım. Şimdi çalışmak için çok erken. Sonra başlarım. Asıl mesele kafanın rahat olması. Ben rahatım. Çok rahatım. Her şey zamanında olur.
Olamayacağım. Olamayacağım. Yapamayacağım galiba. Herkes çalışıyor. Ben geride kaldım. Kaç ay kaldı? 9 ay mı? 10 ay mı? Bilmiyorum. Bütün konular yetişir mi? Ya yapamazsam? Ya soruları çözemezsem? Çok zor. Ya bildiklerimi unutursam? Zaten stres olunca her şeyi unutuyorum. Şimdiden elim ayağım titremeye başladı. Herkes benden daha iyi gidiyor. Belki de olmayacak. Ama olmalı. Konu versem zarlar. Altı gelmeli. Ama ben masada gelecek güç yok. Hemen şimdi çalışmam lazım. Konuların hepsini anlaşmam gerek. Anlamam gerek. İç sesim bile titriyor, aman Allah'ım. Peki nereden başlamalıyım? Matematik mi? Türkçe mi? Coğrafya mı? Coğrafya ne alaka be? Aa, çok zor işte. Nasıl üstesinden geleceğim?
Daha zaman var ama bugün başlarsam ileride çok rahat ederim. Küçük küçük başlasam bile kar. Günde 20 soru çözsem haftada 140 soru eder. Bir ayda 600 soru. Bu hiç fena değil. Hedefim belli, istediğim lise belli. Çalışmadan olmaz. Arkadaşlarım başlamamış olabilir ama ben önden gideceğim. Çünkü bugünden başlarsam sınav gününe kadar kendime teşekkür etmiş olacağım. Zor olacak ama pes etmeyeceğim. Çünkü hayalimdeki lise beni bekliyor.
Yorucu bir video oldu. Peki ya sen hangisisin veya hangisi olmak istiyorsun veya olmak istemiyorsun? Yorumda belirtmeyi unutma.